Bunu anlatmak doğru mu bilmiyorum. Çok kişisel bir şey. Çok duygusal. Artık anı olmuş. Kitabımın adını ben Dört Yanın Puşt Sulası koymuştum. Ama sevgili kardeşim Ali Özoğuz buna engel oldu. Bana kitabına böyle bir ad koymaya hakkın yok dedi. Seni 15 yaşında çocuklar, kızlar taparcasına seviyorlar. Sen bununla ola ki burjuvazinin tuzaklarını söylüyorsun. Ama şu da var. O çocuklara saygı duymalısın. Hatta bu adı bir şiirine bile verme. Mısra olarak kalsın. Düşündüm. Ali'ye hak verdim. Madem öyle, kitabımın adı Hasretinden Prangalar Eskittim olsun dedim. Şunu da söyleyeyim. Başlangıçta eskittim değildi. Çürüttüm de o sözcük. Yani hasretinden prangalar çürüttüm. Fakat çürüttüm sözcüğünü sevmedim. Her ne kadar doğrusu çürüttüm de olsa sevemedim. Bir de bu sözcükte 3 tane ü geliyor. Arka arkaya. Kulağımı tırmaladı. İç kulağımı. Yani gönlümü tırmaladı. Her şairin bir de yüreğinde kulağı vardır. Onu tırmaladı işte. Müzik ve anlam bakımından daha güçsüz buldum. O nedenle eskittim dedim.